Böyle bir organizasyon olması Kepez halkı için gerçekten büyük bir mutluluk bana göre. Çok eğlendim. Çok güzel bir etkinlik.
Pür dikkat katıldım hepsine, dinledim. Çok güzel. Müziğin ne kadar önemli olduğunu ben her zaman söylerim, düşünürüm zaten. Bir konsere gitmek en az beş yüz lira. İnsanlar bu kadar konsere gidemiyorlar. Bu da çok faydalı oldu.
Ben burada oturan bir dokumalı olarak çok memnun kaldım. Çok güzeldi. Tekrar bekliyoruz.
Halkın böyle şeylere ihtiyacı var. Çok hoş ve muhteşemdi.
İki gün önce Hobby Fest'teydik. Gerçekten oradan da takip ettik. Çok güzeldi. Bunların devamını bekliyoruz. Zaten devam edeceğini de söylediler. Halk olarak tamamen destekliyoruz.
Bundan sonra bu muhteşem ekibi Kepez'in her bölgesinde karşınıza çıkabilir. Antalya Büyükşehir Belediyesi Bando ve Kent Orkestrası.
And please don't tell me, perhaps, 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 perhaps.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.